Selamun aleyküm. Bugün size şekerpare tarifi vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tarifimi vermeye başlıyorum. Şerbetimiz için 3 su bardağı toz şekerim var, 4 su bardağı suyum var ve birkaç damla limon suyu sıkacağız. Şekerparemizin hamuru için 250 gram oda ısısında yumuşamış tereyağım var. 2,5 su bardağı unum var. Bir paket kabartma tozum var. 4 yemek kaşığı pudra şekerim var. 2 tane yumurta, 2 yemek kaşığı toz badem, 2,5 yemek kaşığı da irmiğim var ve bir avuç süslemek için fındığım var. Şerbetimizi kaynatıyoruz. Daha sonra 3-4 damla limon sıkıyoruz ve 10 dakika bu şekilde kaynatıyoruz kısık ateşte. Daha sonra soğumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi hamurunu yapmaya başlayalım. Tereyağımı kabımın içine koyuyorum. 2 tane yumurtamı da koyacağım. Bunları şimdi bu şekilde özleştireceğim. Daha sonra unumun bir kısmını koyuyorum. Bir paket kabartma tozumu koyuyorum. 4 yemek kaşığı pudra şekerimi koyuyorum. 2 yemek kaşığı toz bademimi koyuyorum. 2,5 yemek kaşığı irmiğimi koyuyorum. Kalan unumu hamurumu toparlamak için tekrar azar azar ilave edip kullanacağım.
Evet, hamurumuz toparlandı. Şimdi ceviz büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Tepsimize diziyoruz. İçinde kabartma tozu olduğu için çok fazla büyük yapmayalım. Çünkü kabaracağı için hoş durmayabilir büyük büyük şekerpareler. Tabi tercihe kalmış mesele. Hani bunu göz önünde bulunduraraktan istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Genellikle ceviz büyüklüğünde yapılır. Hepsini bu şekilde yapıyoruz, tamamlıyoruz. Evet, şimdi fındıklarımızı tam ortasını batırıyoruz. İyicene batıralım. Kabaracağı için fındıklarımız daha sonra üstünden çıkmasın. Şimdi 180 derece fırında 25-30 dakika üzerleri kızarana kadar pişirelim. Kontrollü pişirmeye dikkat edelim lütfen. Şekerparelerimiz fırından çıktı. Şekerparelerimiz sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Şerbetini döküyoruz. Daha sonra şekerparelerimiz şerbetini çektikten sonra servis edebiliriz. Evet. Muhakkak denenecek bir tarif bence. Çok güzel. Yani tam kıvamında oluyor. Muhakkak denemelisiniz. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bildiriminizi açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.